Herkese merhabalar. Bugün sizlere tüp bebek tedavisine ne zaman başlanmalı? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. 35 yaş öncesi çiftlerde düzenli cinsel ilişkiye rağmen gebelik elde edememe durumu varsa muhakkak 12 ayın sonunda doktora başvurmak gerekiyor. 35 yaşından sonra bu süremiz 6 aydır. Bunun dışında bazı küçük noktalar var. Bunlar nelerdir? Eğer 35 yaş altında endometriomamız varsa, çikolata kistimiz varsa, geçirmiş bir yumurtalık cerrahimiz varsa, adenomiyozisimiz varsa 12 ay beklemiyoruz. 6 ay içinde gebelik elde edemiyorsak muhakkak bir uzmana muayene oluyoruz. Nedenlerini araştırıyoruz. Peki neden araştırırken ne yapıyoruz? Neden araştırırken 3 tane önemli durum var. Onlara bakıyoruz. Bunlardan ilki hormonlar. Adet döneminde kadının hormonlarında herhangi bir sıkıntı var mı? Özellikle adetin ilk 5 gün içinde bakmak istiyoruz. Kan değerlendirmesiyle bunu anlayabiliyoruz. İkinci durum kadının tüpleri ve rahminin şekli. Bunu da halk arasında rahim filmi olarak biliniyor. Bunu gerçekleştirerek anlayabiliyoruz. Çünkü rahimde bir anormallik olduğu zaman veya tüpler kapalı olduğu zaman ne yazık ki gebelik elde edilemeyebiliyor. Üçüncü durumda erkekteki sperm değerlendirmesi. Gerçekten erkekte bir sperm bozukluğu varsa, sayısında anormallik varsa, hareketinde anormallik varsa gebelik de elde edememe durumu olabiliyor. Peki bu hastalarda hemen tüp bebeğe başlıyor muyuz? Bu da kişiden kişiye, hastanın yaşına göre veya o anki hastalık durumuna göre çikolata kisti var mı yok mu, geçirmiş cerrahisi var mı, yumurtalık rezervi nasıl? Bunlara göre de hemen tüp bebek tedavisine başlayıp başlamama kriterimiz değişiyor. Ama özellikle endometriozis, çikolata kisti, adenomiyozis durumlarında hemen tüp bebek yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü diğer durumlar, diğer tedaviler ne yazık ki gebelik şansımızı çok arttırmamakta. Tüp bebek tedavisiyle bu gebelik şansımızı optimize edebiliyoruz.